Evet arkadaşlar, özel tanımlı fonksiyonlarda öğrendiklerimizi bir tekrar edelim birlikte. Biliyorsunuz özel tanımlı fonksiyonlar özellikle test çözerken oldukça basit bir konu. Sadece 4 tip fonksiyonun ne anlama geldiğini hatırlarsak kolayca soruları çözeceğiz. Hemen birinci soruya bakıyorum. Bir fonksiyon verdi. Buna göre şu aralıkta, yani x'lerimiz şu aralıkta geziniyor. Bunun anlamı ne? Kapalı parantez dahil anlamına gelirdi. Eksi 2 küçük eşit x küçük eksi 1. Niye burada eşitlik var, burada yok? Köşeli parantezde eşitlik var. Düz parantezde eşitlik yoktur. F fonksiyonu düzenle demiş. Öyleyse bakın bize verilen fonksiyon y eşit mutlak x artı 1 eksi tam değer x eksi 1'dir. Değil mi arkadaşlar? Şimdi biliyorsunuz belli bir aralıkta çalışırken mutlak değeri işaretini tayin edip mutlak değerden kurtaracağım. Signumun işaretini tayin edip eksi 1 artı 1 veya 0 şeklinde yazacağım. Tam değerin o aralıktaki tam sayı değerini bulacağız. Parçalı fonksiyonsa hangi fonksiyonsa o parçalardan hangisini almamız gerekiyorsa onu alacağız. Sonuç olarak sorumuzda çalışırsak x artı 1'in işareti nedir? Bakın şu sistemde 1 eklediğiniz zaman ne olur? Eksi 1 küçük eşit x artı 1, o da küçüktür. 1 eklediğime göre 0. Yani x artı 1 sayısı eksi 1 ile 0 arasındaki negatif bir sayıdır. Öyleyse mutlak değerden dışarı çıkarken eksiyle çarparsak eksi x eksi 1 şeklinde dışarıya çıkar. Şimdi gelelim tam değer x eksi 1'e. X'i bildiğimize göre 1 çıkartırsak eksi 2'den 1 çıkartırsan eksi 3 küçük eşit x eksi 1, o da küçük eksi 2 olur. Yani x eksi 1 denen sayı eksi 3 ile eksi 2 arasındaki bir sayıdır. Hatırlarsanız tam değerin anlamı, madem ki bizim sayımız eksi 3 ile eksi 2 arasında şuralarda bir yerdedir. Tam değerin anlamı solundaki ilk tam sayıyı aldırırdı tam değer. Yani şu ifadenin tam değeri kaç olacakmış? Eksi 3 olacakmış. Başında eksi olduğu için ne yapar? Artı 3 yapar. Öyleyse aradığımız şey eksi x artı 2 olmalıdır. Tamam. O bölgede eksi x artı 2 aradığımız doğru cevaptır diyorum. Peki ikinci soruyu konuşalım. Bakalım ikinci soruda ne verdi bize? Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi tek bir fonksiyondur? Biliyorsunuz tek fonksiyon, çift fonksiyon konusunda hemen x gördüğüm yere eksi x yazacağım. X gördüğüm yere eksi x yazdığım zaman sonuç aynı çıkıyorsa orijinal ile, o zaman fonksiyonumuz çift fonksiyon. Eğer x yerine eksi x yazdığımızda zıt işaretli çıkıyorsa, eksiyle çarpılmışı çıkıyorsa o zaman fonksiyon tek fonksiyondu. Bir fonksiyon çift veya tek olmak zorunda değildi. Bunu da burada vurgulamış olalım. Soruya dönersem hemen A şıkkı tek veya çift midir kontrol ediyorum.
X gördüğüm yere eksi x yazarsam ne olur? Kosinüs eksi x. Yani f fonksiyonunda x yerine eksi x yazdığım zaman ifade kosinüs eksi x olur. Trigonometriden kosinüs eksi x'in 4. bölgede pozitif olduğu için kosinüs x'e. Dolayısıyla da fx'e eşit olduğunu biliyorum. Çünkü kosinüs x denen şey fx ile aynı şeydir. Demek ki bakın x yerine eksi x yazdığımızda orijinal fonksiyona ulaştığıma göre aynı çıktığından sonuç ne oldu? Bir çift fonksiyon oldu. Demek ki A şıkkı bir çift fonksiyondur. B şıkkını deniyorum. B şıkkını deniyorum. Hemen x yerine eksi x yazıyorum. F eksi x eşittir. Ne olur? Eksi x'in karesi artı 3 olur. Eksi x'in karesi x kare olduğu için x kare artı 3. Yani orijinal fx'e geri döndük değil mi? Eksi x yazdık. Orijinal fx'e geldik. Demek ki aynı çıktı. Yani fonksiyonumuz nasıl bir fonksiyon? Çift bir fonksiyondur. C şıkkı için aynı şeyi yapıyorum. Hemen x gördüğüm yere eksi x yazacağım. F eksi x eşittir. Mutlak değer içerisinde 3 çarpı eksi x yani eksi 3x eksi 1 olur. Mutlak değerin içini bir daha eksiyle çarparsam keyfi olarak bunu yapmaya hakkımız vardı. Orijinale geri döndük. Yani fx'in kendisiyle aynı şeyi elde ettik. Çünkü mutlak eksi 3x ile mutlak 3x aynı şeydi. Mutlak eksi 5 ile mutlak 5 gibi. Öyleyse aynısını elde ettiğimizden C şıkkı da nasıl bir fonksiyonmuş? Çift fonksiyonmuş. D şıkkını deneyelim. Hemen D şıkkını deniyorum. X yerine eksi x yazarsam o zaman eksi x'in kübü eksi eksi x. Eksinin tek kuvveti eksi olacağı için eksi x küp eksi eksi x de artı x. Bakın bunu da eksi parantezine alırsanız x küp eksi x elde edersiniz. İşte x küp eksi x denen şey fx değil miydi? Yani ne oluştu sonuç olarak? Eksi fx oluştu. Ne yaptık? Zıt işaretlisini elde ettik. Demek ki D şıkkı bir tek fonksiyondur. Aradığımız cevaptır. E şıkkını test etseydiniz, onu da şurada yapayım. Bakın E şıkkında x yerine eksi x yazarsanız ne olur? Eksi x'in karesi eksi 2 çarpı eksi x artı 5. Yani x kare artı 2x artı 5. Şimdi bakın bu bulduğumuz şey f'in kendisine eşit mi? Değil. F'in eksiyle çarpılmışına eşit mi? O da değil. Demek ki bu tek de değil, çift de değildir. Değil mi? Tek de değildir, çift de değildir. Bir fonksiyon tek veya çift olmak zorunda değildir. Sonuç olarak aradığımız tek fonksiyon D şıkkında verilmiş diyorum. Devam edelim. Devam edelim. Diyor ki 3. soruda fonksiyonun grafiği nedir? Şimdi bize ya bir fonksiyon verecek, grafik isteyecek ya da bir tane grafik verip aşağıdaki fonksiyonlardan hangisidir diyecek. Yapacağımız her seferinde nedir arkadaşlar? X ve y'leri karşılaştırmaktır. Oturup da uzun uzun klasik çözüm yapacak değiliz. Test çözüyoruz çünkü. Hemen mesela en kolay ne yapabilirim? X'e 0 değerini veririm. Burada x yerine 0 yazarsam ne olur? Signum 1. Yani 1. Değil mi? Pozitif olduğu için değeri 1 olur. 0 yazarsak eksi 2'nin signumu eksi 1. Başında eksi var, artı 1. Yani ne çıkıyor sonuç? 2. X yerine 0 yazınca fonksiyonumuz 2 oluyor. Şıklara bakalım. 0 iken 2 olmuş mu? Olmuş. Değil mi? Bu doğru. 0 iken 2 olmuş. Doğru. 0 iken eksi 2 olmuş. Bakın bu seçenek yanlış. 0 iken eksi 2 olmuş. Yanlış.
0 iken 2 olmuş, doğru. Demek ki doğru yanıt Adana, Bursa veya Edirne'ymiş. Peki. Şimdi başka bir noktada tekrar deneme yapalım. Mesela 3 noktasını test edelim. Nasıl karar verdim? Bakın büyük sayılar için 2'den sonraki değerler için burası 0 oldu. 2'den sonraki değerler için burası negatif, eksi 2 oldu. O yüzden 3'ü deniyorum, bakalım ne olur. 3 değil de 5 yazabilirsin, 2 yazabilirsin. Canın ne istiyorsa yazarsın. 3'ü denemek istedim. X yerine 3 yazarsam burası 4 olur. 4'ün signumu nedir? 1'dir. 4'ün signumu 1'dir. Artı 1. 3 yazdığımda burası 1 olur. Pozitif olduğu için signumu 1'dir. Başında eksi var. Eksi 1. Yani ne çıkmalı? 0. X üçgen Y 0 olmalıymış. Bakıyorum. <clears throat> 3 burada bir yerdeyse <clears throat> 0 oldu mu? Hayır. 2 oldu. Bu yanlış. 3 burada bir yerdeyse fonksiyon ne oldu? 0 oldu bakın. Burası koyu çizilmiş çünkü. Doğru. 3 şurada bir yerdeyse bakın 3 buradayken fonksiyonumuz şurada bir şey oldu. Çünkü bu sonsuza kadar böyle gidiyor. Negatif oldu. Yani eksi 2 oldu. Yanlış. Öyleyse bakın x üçgen y'nin 0 olduğu yer B seçeneğidir. Öyleyse doğru yanıt Bursa'dır diyorum. Kolayca şıklardan ne yapıyorum? Eleme yapıyorum. Doğru cevaba gidiyorum. Tamam. Yapacağımız şey her seferinde budur. Hiç zor değil. En kolay sorular aslında bir yandan baktığınız zaman. Peki buradaki soruda da bir fonksiyon verdi. En geniş tanım aralığını istedi. Biliyorsunuz eğer çift dereceden kök varsa içi büyük eşit 0 olmalıdır tanımlı olabilmesi için. Yani burası büyük eşit 0 olacak. Logaritma varsa içi büyük 0 olacak. Eşitlik olmadığına dikkat edin. Demek ki yapmam gereken şey hem eksi x kare artı x artı 6 büyük eşit 0 olmalıdır. Hem de x kare eksi x büyük 0 olmalıdır. Bir eşitsizlik sistemi çözüyorum. Bu noktadan sonra soru artık eşitsizlik konusuna ait bir soru. Eşitsizlik sistemi nasıl çözüyorum? Ayrı ayrı çözeceğim. Eksiyle çarpalım şu eksiden kurtulmak için. Böylece x kare eksi x eksi 6 yön değiştirdi. Küçük eşit 0. Şunun köklerini arasam eksi 3 çarpı 2 gibi düşünsem çarptım eksi 6 topladım eksi 1 sağlar. Demek ki kökleri eksi 2 ve 3'tür. Benzer şekilde burayı da x parantezinde x eksi 1 gibi düşünürsek kökleri x eşit 0, x eşit 1'dir. Ben ayrı ayrı çözmeyi tercih ediyorum. Şu eşitsizliği çözüyorum. Bakın bulduğumuz değerler eksi 2 ve 3. Sayı doğrusuna bunları yazdım. Tek katlı kök olduğu için tek çizgiyle gösterdim. 0 yaptılar. Baş katsayı pozitif olduğu için artı, eksi, artı. Küçük 0 yani şurası eşit 0 yani eksi 2 ve 3'ün kendisi. Çözümü bulduk. Aynı şeyi burada yaparsam bulduğum sayılar 0 ve 1 sayı doğrusuna yazıyorum. Tek katlı kök oldukları için tek çizgiyle gösterdik bunları, 0 yaptılar. Baş katsayı artı çarpı artıdan pozitif oldu. Artı değişir eksi değişir artı. Büyük 0 arıyorum. Büyük 0 neresi? Şurası ve şurası. Öyleyse genel çözüm nasıl yapıyorum? Hatırla bakayım. Bir tane kocaman sayı doğrusu çiziyorum. Doğru mu? Bir tane kocaman sayı doğrusu çiziyorum. Şimdi burada bulduğumuz noktalar neler? Eksi 2, 3, 0, 1. Bunları küçükten büyüğe sıralıyorum. Yani şurası eksi 2, şurası 0, şurası 1, şurası da 3 olsun diyorum. Tamam. Şimdi adam diyor ki bana bir tanesi eksi 2'yi al, 3'ü al, aradaki her yeri al. Yani eksi 2'yi al, 3'ü de al. Aradaki her yeri al. Öteki adam da diyor ki bana kardeşim 0'ı alma, öncesini al. 0'ı boş bıraktım, öncesini aldım. 1'i alma, sonrasını al. 1'i boş bıraktım, sonrasını aldım. İşte çözüm demek neydi? Sistemin çözümü bu çözümlerin üst üste bindiği yer, yani şu bölgeyle şu bölge demekti. Öyleyse aradığımız çözüm geniş tanım aralığı <clears throat> eksi 2'den 0'a kadar her yer. Eksi 2 dahil mi? Eğer boşluk yoksa dahil. Bu da kapalı, bu da kapalı. Demek ki dahil. 0 dahil değil. Bakın burası boş. Alamıyorum. Artı. 1'den 3'e kadar her yer. 1 boş. O yüzden alamıyorum. 3 bakın boşluk olmadığı için alabiliyorum. Demek ki aradığımız geniş aralık eksi 2 kapalı 0 açık, 1 açık 3 kapalı aralığıdır. 1 açık 3 kapalı Edirne aradığımız doğru yanıttır diyoruz. Tamam. Kolayca eşitsizlik konusunu bilmeniz bunun için yeterli. Kolayca soruyu ne yapıyoruz? Çözüyoruz arkadaşlar. Peki geçtik. Diğer bir soruya, şeklinde tanımlı fonksiyonun aralığındaki eşiti. Aslında çözdüğümüz ilk soruyla aynı değil mi? Aralığı vermiş. Ne diyor? Eksi 2 küçük eşit x. O da küçük eksi 1 olsun. Verilen fonksiyon da y eşit mutlak x eksi 3 artı mutlak x artı signum 2 eksi x. Şimdi burada mutlak değerleri kaldıracağız. Signumun değerini bulacağız. Sonuca gideceğiz. Dikkat edeceğimiz şey de şu aralıkta x bu aralıktayken işte bunun için işareti ne olur, işareti ne olur, işareti ne olur. X zaten negatif bir sayı mı arkadaşlar? Evet. Negatif bir sayıdan 3 çıkartırsak sonuç yine negatiftir. X zaten negatif. X negatifse eksiyle çarparsak pozitif, 2 fazlası hayli hayli pozitif olur. Demek ki bakın aradığımız şey negatif olduğu için eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi x artı 3. Eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi x. Pozitif bir sayının signumu 1'dir. Başında artı var. Artı 1. Neymiş arkadaşlar? Eksi 2x artı 4 aradığımız cevapmış. Şıklara bakıyorum. Eksi 2x artı 4. Denizli aradığımız doğru cevaptır. Altıncı soruyu konuşacağız. Önce temizliğimizi yaptık. Devam edelim. Fonksiyonun şu aralıktaki grafiğini bana bulur musun demiş. Bulurum. Nasıl bulurum? Az önce söyledim. Hemen x ve y değerlerini karşılaştırır. Yanlış olanları elerim. En basit x'e genelde 0 ile başlıyorum. X'e 0 versek bu ifade ne olur? Tam değer 1 olur. Yani 1 çıkar. 1'in tam değeri kendisidir. Demek ki x 0 iken y 1 olmalıdır. Şıklara bakıyorum. 0 iken 1 bölü 2 oldu. Halbuki ne olacak? 1 olacak. Bu yanlış. 0 iken 1 olmuş. Doğru. 0 iken 1 olmuş. Aynı zamanda 0 olmuş. 0'ın da içi kapalı. Bu yanlış. Aynı anda iki değer birden olamaz. 0 iken 1 oldu. Doğru. Çünkü bu fonksiyon. O yüzden 2 değer birden olamaz. E şıkkında yine 0 iken 1 olmuş. Doğru. Demek ki Adana ve Ceyhan'ı eleyebildik. Demek ki 3 tane seçenek kaldı karşımızda. Şimdi ne yapalım? Mesela x yerine 1 bölü 2 yazalım. Bakalım ne olacak. X yerine 1 bölü 2 yazdığım zaman 2 katı 1, 1 fazlası 2. 2 sayısının tam değeri yine 2 olacaktır. Yani y 2 olur. Demek ki x 1 bölü 2 iken y de 2 olmalıdır. Şıklara bakıyorum.
X 1 bölü 2 iken burada nerede olduğu belli değil. O yüzden geçtim. X 1 bölü 2 nerede? Şurada bir yerdedir. 1 bölü 2 iken 2 olmuş mu? Hayır. Bakın nokta nokta. 1 olmuş. Demek ki zaten bunu elemişiz yahu. Niye bakıyoruz ki buna? 1 bölü 2 iken yani şuradayken değeri 2 olmalı dedik. Bakıyorum 1 olmuş değil mi? 2 boş boş geçmiş. Burası dolu. 1 bölü 2 iken 1 olmuş. Demek ki bu yanlış. 1 bölü 2 iken bakıyorum 2 olmuş. Doğru. Demek ki Bursa ve Edirne kaldı. Üçüncü bir değer olarak ne verelim diye bakıyorum. Eksi 1 bölü 2 versem burası eksi 1. Burası 0. Evet, kurtaracak. Demek ki x yerine eksi 1 bölü 2 yazıyorum. Fonksiyonun 2 tane eksi 1 bölü 2. Yani eksi 1. 1 fazlası 0. 0'ın tam değeri 0 olacak. Yani y 0. X eksi 1 bölü 2 ise y 0 olmalıdır. Şu attıklarımıza bakmıyoruz artık. X eksi 1 bölü 2 nerede? Şurada bir yerde. Bunun karşılığında fonksiyon değeri ne olmuş? Bakın y'si eksi 1 olmuş. Oysa ne olacaktı? 0 olacaktı. Doğru mu? Yanlış. Demek ki Bursa gider. Doğru yanıt Edirne'dir. Kontrol edebilirsiniz bakın. X eksi 1 bölü 2 iken grafiğin üzerindeyim. Y'si kaç oldu? 0 oldu. Doğrudur. Tamam. Kolayca eleme yapıyorum. Hiç öyle işlem yapacağım diye kendime uğraşıyor muyum? Yoruyor muyum kendimi? Hayır. Demek ki kendimizi yormadan doğru cevaba ulaşacağız. Yine bir grafik sorusu var karşımızda. Bu kez grafiği verdi. Fonksiyonu tahmin etmemizi istedi. Yine aynı mantıkla bakacağım arkadaşlar. Hani belli x'lere karşılık y'lerin aldığı değerler acaba ne olacak diyeceğim. O zaman x'ler, x'lere karşılık y'ler. Grafik üzerinde mesela x yerine 0 olsa grafiğimizin y'si kaç oldu? 2 oldu değil mi? X 0 iken y 2 çıkmalı. Hemen fonksiyonlara bakıyorum. A şıkkında x yerine 0 verdiğimde burası ne olur? 0. Burası eksi 1. Eksi 1'in mutlak değeri 1. Arada eksi var. Ne çıktı? Eksi 1. Halbuki ne çıkmalı? 2. Doğru mu? Yanlış. Demek ki A cevap değildir. B şıkkında x yerine 0 koyarsak burası eksi 2. Eksi 2'nin mutlak değeri 2 olur. Şunu kapatalım. X yerine 0 yazdığımıza göre 0 oldu zaten. Şurası komple gitti. Ne kaldı? Sadece 2. Doğru mu? Doğru. C şıkkına bakıyorum. <clears throat> Diyor ki x yerine 0 yaz. 0 yazarsak şu zaten gider. Şurası eksi 1 olur. Eksi 1 mutlak değeri 1'dir. 0 artı 1, 1 çıkar. Halbuki 2 çıkmalı. Doğru mu? Yanlış. Demek ki Ceyhan düşer. X yerine 0 yazarsam şu 0'dır. 0. Şurası eksi 2'nin mutlak değeri yani 2'dir. 0 artı 2, 2 olur. O zaman bu da doğru. 2 çıkmalıydı zaten. X yerine 0 verirsem şurası ne olur? 2. Çünkü eksi 2'nin mutlak değeri 2 olacak. 0 yazarsam eksi 1'in mutlak değeri 1 olur. Aradaki işlem eksi. Demek ki sonuç 1 çıktı. Halbuki 2 çıkmalıydı. Edirne de yanlış. Demek ki doğru cevap ya Bursa'dır ya da Denizli'dir. Peki Bursa mı Denizli mi nasıl tayin edeceğim?
Onu da bir düşünelim birlikte. Önce şurayı bir temizleyeyim. Yeni değerler vereceğim ya, daha rahat çalışabilmek için. Devam ediyorum. Bu kez hangi değeri verelim diye düşünüyorum. Bu kez x'e 3 değerini verelim. X üçgen fonksiyonumuzun değeri kaçtır bakın? Y'si 4 olmuş. Demek ki x üçgen y 4 olmalı. B şıkkında x yerine 3 yazarsam 3 eksi 1, 3 eksi 2 1'dir. 1'in mutlak değeri 1 olur. Değil mi? X yerine 3 yazdığımıza göre mutlak değeri yine 3 olacak. Burası 1 eksi 3 yani kaç çıktı? Eksi 2. Doğru mu? Yanlış. 4 çıkmalıydı. Demek ki Bursa yanlış. Doğru yanıt Denizli. Test ediyorum bakın yine de. X yerine 3 yazarsak mutlak 3 3'tür. 3 yazdığımızda 3 eksi 2 1'dir. Demek ki burası mutlak 1 yani 1 oldu. Aradaki işlem toplam olduğuna göre 3 artı 1 bana neyi verecek? 4'ü verecek. Doğru yanıt Diyarbakır'dır diyoruz. Ve 8 ile yolumuza devam ediyoruz. 8. soruya bakıyorum. Denklemi sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada tam değer var. Karşı tarafta da signum var. Tam değer herhangi bir değer alabilir tam sayı olarak. Signum ise topu topu 3 değeri var. Eksi 1, 0, 1. Demek ki signum alacağı değer içerideki işarete bağlı olduğuna göre eğer x pozitif bir sayıysa o zaman signum pozitif 1 olacaktır. Yani tam değer eşit 1 olur. 3x eksi 2 bölü 5'in tam değeri kaç olacak bu durumda? 1 olacak. Şimdi bir nesnenin tam değerinin 1 olması için kendisinin 1 dahil, değil mi? 1 dahil 2 açık aralığında olması gerektiğini biliyoruz. Ters işlem yapıyorum. 5 ile çarparsak 5 küçük eşit 3x eksi 2 küçük 10. 2 eklersek 7 küçük eşit 3x küçük 12. 3'e böldüğümüzde de 2 virgül bir şeyler küçük eşit x küçük 4 olacaktır. 2 küsürle 4 arasında hangi tam sayılar var? Çünkü soruda tam sayılarla çalışıyoruz. Demek ki sadece burada ne gelir? 3 gelir. X eşit 3. Başlangıç şartımıza uygun bakın. X sıfırdan büyükken 3 değerini alabilir. Bunu kapattık. Eğer x pozitif değil de negatif olsaydı ne olurdu? O zaman tam değer 3x eksi 2 bölü 5 eşit olurdu. Kaça? X negatifse signumu eksi 1 olurdu. O zaman bir nesnenin tam değerinin eksi 1 olması için kendisi eksi 1 dahil, değil mi? Eksi 1 dahil 0'a kadar değerler alabilir. 0 olamaz. O yüzden burası eşitlik yok. 5 ile çarptık yine. Eksi 5 küçük eşit 3x eksi 2 küçük 0. 2 ekledim. Eksi 3 küçük eşit 3x küçük 2. 3'e böldüğüm zaman da eksi 1 küçük eşit x küçük 2 bölü 3 olur. Demek ki eksi 1 ile 0 küsür arasında hangi tam sayılar var? Eksi 1 var, 0 var. Ancak başlangıçta 0'dan küçük olsun dediğim için 0'ı alamam. Buradan ne gelir? Negatif olan eksi 1 tam sayısı gelir. Hemen hemen her şeyi inceledik. Bir tek şey hariç. X pozitif tamam, x negatif tamam. Bir de ne kaldı? X 0 olursa ne olur? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Değil mi arkadaşlar?
X 0 olsa bakın tam değerin içi eksi 2 bölü 5. Tam değeri de kaç olur? Solundaki ilk tam sayı yani eksi 1. Eşit olur. Signum 0 yani 0. Bu yanlış bir eşitlik olduğu için buradan çözüm gelmez. Yani 0'ı çözüm olarak alamam. Sonuç olarak x eşit 3 ve x eşit eksi 1 bu denklemi sağladığına göre 3 ve eksi 1'in toplamı yani 2 aradığımız doğru cevaptır diyoruz. Tamam. Ve 9. soruyla yürümeye devam edeceğim. Bakalım 9. soruda bizi bekleyen şey neymiş? Yine bir fonksiyon verdi. Grafiğini istedi. Artık buna alıştım. X'lere karşılık y'leri karşılaştıracağım. Klasik x yerine 0 yazalım. X 0 olduğunda bizim fonksiyonumuz bakın 0 eksi 1'den büyüktür. O zaman x 0 iken değeri kaç oldu? Eksi 1 oldu. Y eksi 1 çıkacakmış. Bakıyorum 0 iken eksi 1 olmuş mu? Olmuş. 0 iken eksi 1 tamam. 0 iken eksi 1 tamam. 0 iken pozitif bir şey oldu. Yanlış değil mi? 0 iken eksi 1 oldu. Doğru. Sadece Denizli'yi eleyebildik gördüğünüz gibi. Adana, Bursa, Ceyhan, Edirne. Peki ne yapalım? Atıyorum x yerine bu kez negatif bir şey. Mesela eksi 2 yazalım. Ne olur? Eksi 2 eksi 1'den küçüktür. Yani şurası çalışır. X eksi 2 iken negatifken signumu eksi 1 olur. Değil mi? X eksi 2 iken sonuç eksi 1 çıkmalı. Bakıyorum x eksi 2 noktası burasıysa bakın eksi 1'in karşısı burası. Halbuki grafik nerede? Şuralarda. Yani eksi 1'den daha küçük çıktı. Halbuki eksi 1 çıkacaktı. Demek ki burası yanlış. X eksi 2 gibi bir şeyken bakıyorum değeri ne oldu? Eksi 1 çıktı. Doğru olabilir. X eksi 2 gibi iken yani şuralardayken değeri bakıyorum eksi 1 çıktı. Doğru. X eksi 2 gibi iken bakıyorum değeri pozitif bir sayı çıktı. Yanlış. Demek ki Edirne'de yanlış. Demek ki ya Bursa ya Ceyhan aradığım cevaptır. Arada ne fark var bakın. Şundan sonrası şuradan itibaren hep aynı olmuş. Şu bölgeye de hep sonsuza kadar gidiyor ama sadece şurası farklılaşmış. Sadece şu bölgede bir farklılaşma var. Demek ki x'e bu kez ne yapalım? Negatif küçük bir sayı yani diyelim ki eksi 1 bölü 2 yazalım. Bakalım sonuç ne olur? Eksi 1 bölü 2 eksi 1'den büyüktür. O zaman şurada yazarsak eksi 1 bölü 2 eksi 1 ne yapar? Eksi 3 bölü 2. Eksi 1,5 yapacak yani. O zaman kontrol ediyorum. Bakın eksi 1 bölü 2 şuradaysa değil mi? Eksi 1 bölü 2 buradaysa sonuç olarak bulduğumuz değer eksi 1 oldu. Yanlış. Demek ki doğru yanıt kalan tek seçenek yani Ceyhan'dır. Kontrol ettiğiniz zaman bakın eksi 1 bölü 2 için eksi 1 ile eksi 2 arasında bir değer. Demek ki orası da ne olacakmış? Eksi 3 bölü 2 olacakmış diyoruz. Sanıyorum anlaşıldı arkadaşlar. Umuyorum anlaşıldı. Dikkatlice takip ettiğiniz zaman acele etmeyin. Bu şekilde eleme yaparak kolayca soruları ne yapacaksınız? Çözeceksiniz. Peki 10. soruyla devam edelim. 10. soruda da Denklemin reel sayılardaki çözüm kümesini bulmamı istedi. Şimdi burada dikkat edeceğim şey x ne olursa olsun karesi büyük eşit 0 olduğundan 1 eklendiği zaman x kare artı 1 kesinlikle pozitif bir sayıdır değil mi? Negatif olması veya 0 olması imkansızdır. O zaman pozitif bir sayının signumu kesinlikle 1 olacağından tam değer, yani 3x artı 5 bölü 2'nin tam değeri kesin olarak kaç olmak zorunda? 1 olmak zorunda. Bunu da anladım. Bir şeyin tam değerinin 1 olması demek, kendisinin 1 ile 2 arasında olması demek. Demek ki 3x artı 5 bölü 2 1 dahil 2 açık aralığında olmalıdır. Şurası eşitlik yok tabi. Değil mi? 2 olursa çünkü tam değeri artık 1 değil 2 olur. Öyleyse ters işlem yapıyorum. 2 ile çarparsak 2 küçük eşit 3x artı 5 küçük 4. 5 çıkarttığım zaman eksi 3 küçük eşit 3x küçük eksi 1. 3'e böldüğüm zaman da eksi 1 küçük eşit x küçük eksi 1 bölü 3 olur. Demek ki çözüm aralığı eksi 1'den eksi 1 bölü 3'e kadar olan bölge. Eksi 1'de eşitlik var kapalı. Eksi 1 bölü 3'te eşitlik yok açık parantez. Eksi 1 dahil eksi 1 bölü 3 açık aralığıdır. Yani Edirne'dir diyoruz. Tamam. Geçtik 11. sorumuza. Temizliğimizi yapalım. Sorumuzu çözmeye devam edelim. 11. soruda diyor ki bana fonksiyonun en geniş tanım aralığını bul. Çift dereceden kök varsa kökün içindeki ifade yani x eksi 3 bölü x kare artı x eksi 20 büyük veya eşit 0 olmalıdır ki tanımlı olabilsin. O zaman pay ve paydayı 0 yapan değerleri bulmalıyım. X eksi 3'ü 0 yapan x değeri kaçtır? 3'tür. Şunu da 5'e eksi 4 dersek çarp eksi 20 topla 1 sağladı mı? Sağladı. Zıt işaretlisi kök oluyordu. X eşit eksi 5, x eşit 4 olur. İşte bu bulduğumuz tüm kökleri sayı doğrusuna küçükten büyüğe doğru ne yapıyoruz? Sıralıyoruz. O zaman sayı doğrusuna eksi 5, 3 ve 4'ü sıraladım. Bunların hepsi tek katlı kök olduğu için tek çizgiyle gösteriyorum. 3 noktası payı 0 yaptığı için ifadeyi 0 haline getirdi. Diğerleri paydayı 0 yaptığı için tanımsız, tanımsız yaptı. Diğerlerini çözüme alamayız. Öyleyse x'in katsayısı artı, x karenin katsayısı artı, artı bölü artıdan sistem işareti artı. Sola doğru değiştirirsek eksi, değiştirdim artı, değiştirdim eksi. Ben büyük 0 arıyorum. Yani artı olduğu yeri şurayı, artı olduğu yeri şurayı arıyorum. Eşit 0 da kabul ediyormuş. Demek ki 3 noktasında 0 eşit olduğu için 3'ü de kabul edeceğiz. Öyleyse aradığımız tanım aralığı, çözüm aralığı eksi 5'ten 3'e kadar tüm reel sayılar. Eksi 5 tanımı alınamaz, paydayı 0 yaptığı için açık aralık. 3 ifadeyi 0 yapar, kabuldür, alınır. Artı 4'ten sonsuza kadar her yer, 4'ü tanımsız yaptığı için alamıyorum. Sonsuz tarafı da zaten her zaman açık aralıktı değil mi? Hatırlıyorsunuz bunu eşitsizlik konusunda. Demek şıklara baktığımızda eksi 5 açık, 3 kapalı, 4 açık, sonsuz açık aralığı nerede verilmiş? Diyarbakır. Aradığımız doğru cevaptır.
12'yi konuşalım şimdi de biraz. Bakalım 12'de ne var? Denkleminin çözüm aralığı artık az önce çözdüğümüz sorulardan sonra artık iyice anlaşıldı herhalde. Signumun sonucunun artı 1 olması içinin pozitif olması demektir. Yani kesinlikle 2x eksi x kare sıfırdan büyük olmak zorundadır. Bu da x çarpı 2 eksi x'in sıfırdan büyük olması. Sıfır yapan değerler x eşit 0, x eşit 2. Sayı doğrusunda 0'ı ve 2'yi yerleştirdim. Tek katlı köktür bunlar, 0 yaptı. Artı çarpı eksiden eksi artı eksi. Hocam bu tabloyu nasıl yapıyorsun? Eşitsizlik konusundan. Bunu bilmeyenler eşitsizlik videolarını açsınlar, izlesinler bu çözüm nasıl yapılıyor. Sonuç olarak ben büyük sıfırı yani artı olduğu bölgeyi arıyorum. Demek ki aradığım çözüm aralığı eşit. 0'dan 2'ye kadar her yer 0 açık, 2 açıktır. 0, 2 açık aralığı yani Ceyhan aradığımız doğru cevaptır diyoruz. Son olarak 13'ü konuşalım. Konuyu kapatıyoruz. Videoyu kapatıyoruz daha doğrusu. İşte bir fonksiyon verdi. F7 kaçtır? F7'nin nasıl bulunacağını biliyorsun. Ne yapacaksın? X yerine götürüp 7 yazacaksın. Şurada x gördüğüm yere 7 yazarsan. Demek ki x yerine 7 yazdım. Böylece f7 eşittir. Değil mi? Tam değer içinde 2 çarpı 7 yani 14 artı 1 bölü 4 kapatan değer eksi 1'dir. 15 bölü 4 3 küsürdür. Tam değer 3 virgül bir şeyler eksi 1. 3 küsürün tam değeri 3'tür. Yanında eksi 1 var. Demek ki aradığımız cevap kaç olacak? 2 yani C seçeneği olacaktır denir. Anlaştık mı bilmiyorum. Ama sanıyorum anlaştık gibi geldi bana. Öyleyse hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Çılgınca çalışmaya devam edin. Hoşça kalın.